Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en sonki açıklamada son zamanlarda 10 günlük ülke genelinde sokağa çıkma yasağı getirilsin. 15 günlük tam kapanmaya gidelim. Bilim kurulu önerileri doğrultusunda 10 günlük ülke genelinde tam kapanma getirilsin. Ya da il bazında yasaklar arttırılsın. Şu anda uygulanan yasaklar yetersiz. Tam kapanmaya gidilmek gerekmekte. Bu gibi yasak söylemlerine, açıklamalarına karşın cevap niyetinde bir paylaşım gerçekleştirdi. Bakan Koca normalde çözüm bu dedi. Maske artı sosyal mesafe, temizlik. Sizce kurallara uymak ve hayatın düzenini normaline yakın tutmak mı daha iyi ya da hayata sınır koymak mı? Sizin yaşantınıza sınır koymak mı? Sizin yapabileceklerinize, normal zamanlarda gerçekleştirebileceklerinizi kısıtlamak mı daha iyi dedi. Tercihinizi gözden geçirin diyerekten yasak diyenlere, 10 günlük, 15 günlük tam kapanma gelsin diyenlere cevap niyetine açıklama gerçekleştirdi Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamada. Tabii ki ülke genelinde koronavirüs sebebiyle artışlar hala daha devam etmekte. İstenilen düzeye ülke maalesef bir türlü gelemedi koronavirüs sebebiyle. Bundan dolayı yasak söylemleri artmış durumda. Bakan Koca da ona nazaran bu şekilde bir açıklama gerçekleştirdi. Peki siz Doktor Fahrettin Koca'nın açıklamalarına katılıyor musunuz? Ya da bilim kurulu önerileri doğrultusunda 10 veya 15 günlük ülke geneli tam kapanmalar gelmeli mi? Ya da 2 haftalık hafta içi uygulanan 9'dan sonra yasaklar, sigara yasakları, banklara oturma yasakları veyahut da misafirlik yasakları gibi yasaklar ülke genelinde koronavirüsü yenmekte sizce şu an için çözüm mü? Ya da sokağa çıkma yasağı çözüm mü? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.